Herkese merhaba. Almanya şu anda ciddi bir grip salgınıyla karşı karşıya. Sadece bir haftada beş virgül sekiz milyon yeni vaka görüldü. Hastaneler dolup taşıyor ve en çok risk altında olanlar çocuklar ve yaşlılar. Peki bunun sebebi ne? Ve biz ne yapabiliriz? Detayları öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. Bu yıl Almanya'daki grip sezonu beklenenden çok daha yoğun geçiyor. Ocak ayının ortasından bu yana grip vakaları hızla arttı. Robert Koch Enstitüsü sadece geçen hafta beş virgül sekiz milyon yeni enfeksiyon görüldüğünü bildirdi. beş ila on dört yaş arası çocuklar ve yaşlılar en çok etkilenen gruplar arasında. Hastanelerde acil servis başvurularında büyük bir artış yaşanıyor. Bu yıl hem influenza A hem de B virüsüyle karşı karşıyayız. Ancak sadece grip değil, rinovirüs, R S V ve insan metapneumovirüsü de hızla yayılıyor. Ciddi solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı hastane yatışları da artıyor. Uzmanlar, çocukların ve yaşlıların bağışıklık sistemleri daha zayıf olduğu için daha savunmasız olduğunu söylüyor. Okullar ve kreşler, hastalıkların yayılması için uygun ortamlar olduğundan salgını kontrol altına almak zorlaşıyor. Yaşlı yetişkinler, diğer yaş gruplarına göre daha yüksek oranlarda hastaneye kaldırılıyor. Peki biz ne yapabiliriz? İşte size bazı ipuçları. Hijyen kurallarına uyun. Ellerinizi düzenli olarak sabun ve suyla yıkayın ve yüzeyleri temiz tutun. Kalabalık yerlerde virüslerin yayılmasını önlemek için maske takın. Dengeli beslenin, yeterince uyuyun ve düzenli egzersiz yaparak bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Ve en önemlisi, özellikle risk grubundaysanız grip aşısı olmayı düşünün. Hastaneler hasta akınıyla başa çıkmakta zorlanıyor ve sağlık çalışanları durumu yönetmek için çok çalışıyor. Ancak vaka sayısının çokluğu sistemi zorluyor. Uzmanlar, grip dalgasının Şubat ve Mart aylarında zirve yapacağını ve bireyler ile sağlık sistemi üzerinde daha da fazla baskı oluşturacağını tahmin ediyor. Salgını kontrol altına almak için herkesin bilgi sahibi olması ve önleyici tedbirlere uyması çok önemlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.